Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Bybit borsasının kampanyası vardı. Ee, kırk dolar bir e, bonus veriyordu ve biz bu bonusu vadeli işlemlerde e, kar elde ettiğimiz zaman çekebiliyorduk. Ben bunun videosunu atmıştım. E, bu kırk dolar alabilmek için ilk etapta yirmi dolar, ikinci yirmi dolar daha sonra verecekti. iki yüz dolarlık bir işlem hacmine geldiğiniz zaman e, bu ödülü alabiliyorduk. Bunu arkadaşlar kaldırır, kaldırdılar bugün. Çok mesaj geliyor Telegram'dan ve YouTube yorumlara. Ee, bize söylenen şu. Referansımdan e, bonus alamıyorum veya e, kayıt olduğum referans linkinden bonusum neden gelmiyor? Arkadaşlar ana sayfaya geldiğiniz zaman bak referans ödüllerini ikiye katlıyoruz. Tıkladığın zaman bizi bu sayfaya yönlendirmiyor artık. Gördünüz mü? Bak bu bizi bizi bu sayfaya yönlendirmiyor artık. Bu sayfaya yönlendirmesinin sebebi e, buradaki referans e, ödüllerini sistemini değiştirdiler. Hatta bunu Telegram'dan şöyle bize Bybit Türkiye sayfasından adminleri e, bize şöyle şu şekilde duyurdu. Merhaba arkadaşlar, referans programı ile ilgili güncelleme. Müşteri gereksinimi e, karşılandığında artık otomatik serbest bırakma bonusu yok. Bunun yerine beş gün içinde manuel olarak verilecek. Artık bonuslar beş gün içinde manuel verilecek. E, ilk kez para yatırma gereksinimleri sıfırdan yüz U S D T'ye güncellenecektir. Arkadaşlar burada para yatırma şartı sıfırdı. Yani biz on dolarda iki yüz dolar on dolar yatırıp iki yüz dolar e, işlem hacmi yaptığımız zaman kırk dolarlık bonusu alıyorduk. Şu an bunu kötüye kullanımdan dolayı kullandıkları için kaldırdılar. Ayrıca banlanan hesapların banlarını açtılar. Risk ekibi bonusu yalnızca nitelikli bonus olmayan olmayan alıcıyı gözden geçirerek verecektir. Yani gözden geçirilerek verilecek. Risk ekibi kullanıcıların kalifiye olup olmadığını kontrol etmek için e, yani burada diyor ki E, incelenecek abi hesabını diyor. Bunu diyor kötü, Türkiye'de diyor kötüye kullanımından dolayı diyor. Kötüye kullanımı dediği e, aynı I P adresi, adresinden işte hesaplar açılması, fazla hesaplar açılması gibisinden Türkiye'de e, arkadaşlar kötüye kullandığı için referans olayını kaldırdılar şu an. E, daha doğrusu referans olayında şu an e, gün buraya yazmadılar ama daha yazmalarını bekliyorum. E, beş gün içinde manuel gelecek ve e, yüz U S D T para yatırma şartı geldi. Yani yüz U S D T yatır, onunla iki yüz dolar işlem hacmi yap. Ondan sonra ilk yirmi dolar gelecek. İkinci yirmi dolar ise ne zaman gelecek? İkinci yirmi dolar ise beş e, şeyde kampanya bitiminden sonra zaten buradaki blogda paylaştıkları zaman bunu göreceksiniz. Peki biz ne durumdayız? Vadeli işlemlere geliyorum. Ben ne durumdayım? Şu an bak vadeli işlemlerde yapacağın ne? Şu an vadeli işlemlere geldim. Bakiye buraya gelecek. yirmi dolar arkadaşlar ben yaklaşık yüz dolara kadar getirdim. elli dolara geri düştüm.
yirmi doları yirmi doları yüze getirdiğimde seksen dolar olarak çekebiliyordum. Çekmedim. Daha fazla katlamaya çalıştım. E, şu an zaten açtığım pozisyonda eksi yedide. Sakın ha sakın benim gibi yani risk alırsan bak on x ile falan girmeyin abi. Şimdi yapman gereken ne? Vadeli işlemleri bilmeyenler için anlatıyorum. Şimdi C şeye geldin abi. Sand'a geldin diyelim. Sand şu an popüler bir coin değil mi? Sand'a geldin. dört saatlik grafiğini açtın abi. dört saatlik grafikte baktın. Sand düşüşte işlem hacmine baktın. Diyorsun ki buradan işte sağdan soldan e, bu tarz fenomenler var. Bunlara görebilirsiniz. Ama C B A'ya mesela girerseniz bak eksi on bir dolarda şu an riskteyim şu an. E, buradaki likit fiyatım benim sıfır elli dokuza geldiği zaman sıfır elli beş dört yüz kırk beşte gelmişim. elli dokuz altı yüz on beşte tüm param gider. Veya ben buradan piyasaya basarım. E, veya e, emir şey stop koyarım. otuz dolara stop koyarım. yirmi dolar gene ana param kalır. yirmi doları katlamaya çalışırım. Olay bu arkadaşlar. Vadeli işlemlerde bu kadar basit vadeli işlemleri kullanmakta ama şuradaki eksi çarpı on var ya. Buradaki çarpı on ne demek aslında? Ona da bir açıklık getireyim. Buradaki çarpı on arkadaşlar, ben mesela buna demişim ki bu yüz, yani düşüşe girdim ben, short girdim. Yani burada e, yüzde on yükseldiği zaman ben otomatikmen likit oluyorum arkadaşlar. yüzde onla ben likit oluyorum. Yani tüm paran gidiyor. Bu. E, onun haricinde kimlik onayı yapmanız şart. yüz dolar şu an yatırıp iki yüz dolar işlem hacmine getirmeniz şart. E, videoyu burada sonlandıracağım. Kanala abone olup like atarsanız e, like atarsanız sevinirim. Tekrar e, blogda bir şey yayınladıkları zaman yeni şartlar paylaşım yapacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.